Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini tıklayarak da gelecek olan tüm videolardan haberdar olmayı unutmayın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine size güzel bir lezzet tarifi vereceğim. Mantarlı bulgur pilavı yapacağız. Dilerseniz hızlıca malzemelerimizi saymaya başlayalım. Bir paket mantarımız var. Bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Bir yemek kaşığı domates salçası, 1 çay kaşığı acı biber salçası, 2,5 çay kaşığı tuz, 2 su bardağı bulgur, 3 adet sivri biber, 1 tane orta boy kuru soğan, 1 tutam maydanoz. Yemeğimizi pişirdikten sonra da tabağımızın yanında ikram etmek için küçük çeri domatesleri ve taze soğan kullanacağız arkadaşlar. Şimdi ben malzemelerimi doğrayacağım. Daha sonra da tencereye atarken hangi malzemeleri hangi sırayla kullanacağımızı söyleyeceğim. Hadi bakalım.
Nasıl alabilirsin baba?
Eridi mi? Hı.
Bak.
Şimdi bunları da içine.
Bak. Salçayı ben atabilir miyim?
Hı. Sen tut. Sen tut, ben atayım. Aferin. Tamam. Gel mantarları dökeceğiz. Bana bir dök.
Ne döktün baba? Bak. Ben ne döktüm? Dur bakayım. Bulgur.
Dök. İçine doğru dök. Tamam. Bunu da dök. İçine dök. Hı.
Aferin sana. Tamam, onu yenmez, o yenmez.
Ne güzel de pişiyor gördün mü? Bu kapağını kapatalım.
Evet arkadaşlar, mantarlı bulgur pilavımızı tamamladık. Gerçekten mükemmel görünüyor, iştah kabartıyor. Biz şu anda Ramazan ayında olduğumuz için iftar saatini bekleyeceğiz tabii ki. Başta da söylediğim gibi tabağınıza, servis tabağınıza aldıktan sonra çeri domatesleriyle ve yeşil soğanla servis yaparsanız arkadaşlar hem görünüm için hem de lezzet açısından daha güzel olur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı, yeni gelecek olan lezzetli tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.